Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyorum. Ben YouTube'a başlamadan önce ben Minecraft'a başlamadan önce bayağı bir YouTube'a başlamadan önce bayağı bir gelişmiştim. O yüzden bayağı bir eşyam vardı. Bir sürü creeper patladı ama akvaryum falan da yaptım. Şöyle bir heykelim var. Köpeğim ölmüş. Ve burada köpeğime mezar yaptım. Hatta Minecraft'ta gürbüz bile gel. Ah. Neyse. Zaten benim netherite kılıcım var. Elmas setlerim var. Saatim var. Keşke ölümsüz.
Pusula olmuyorsa o.
Ne?
Pusula olmasın o.
Saat o. Arkadaşlar Derman yanımda beni izliyor. Lan.
Ben de Minecraft yok, ben garibanım.
Evet gariban. Nerede lan? Patlamış. Arkadaşlar cadı var. Lan kalkan işi yaramıyormuş.
Arkadaşlar bu arada şu bilgiyi de vermiş olayım. Haktan benden büyük.
Evet. Ben öleceğim, süt lazım. Evet. Arkadaşlar çok az canda kurtuldum. Arkadaşlar örümcek var. İskelet. Ölüyoruz.
İskelet.
Arkadaşlar siz yokken ben kılıcımı büyü de bastım. Bakın vurduğumda yakıyor.
Oha.
Bir de keskinlik 5 bastım. Netherite kılıcım da var.
Arkadaşlar bu arada Haktan Pro çünkü Haktan en zor modu oynuyor. Şeyde çünkü biliyorsunuz normalde bu en zor mod.
Aa, bak örümcek senin anlaşamıyoruz da koşamıyorum lan ben. Arkadaşlar merak etmeyin, envanter koruma var. Bakın benim buradaki kurtum da var.
Elmas küreğim var.
Köpeğin keşke ölmeseydi.
Evet, ikinci köpeği bulmak zorunda kaldım. Bayağı uğraştım. Benim bir netherite külçem var. Hatta ben oyunu bile bitirdim. Litram nerede be benim?
Sen bir tane daha köpek alsana.
Bulmak zor. Arkadaşlar bir uyuyayım.
Sen bunları buldun mu?
Evet.
Ben aldın sanıyordum.
Neyden alacağım oğlum? Yaratıcıdan almadım. Hatta ben şuradan güneş doğması. Hatta benim arkadaşlar benim ikinci bir evim de var. Bakın şöyle ben bir tane tavuk adı koymuştum ya.
Ne dedin? Niye? Ne? Ne oldu?
Arkadaşlar tavuklarım bayağı yumurtlamış. Bayağıdır oyunu Minecraft'a girmiyordum. Burada tarlam var. Ben neden dışarıda giriyorum? Arkadaşlar burada akvaryumum var.
Sayın Bakan
Arkadaşlar burada iki tane balığım var. Ben burada iki balığım var. Ben çöle falan da gittim.
Oradan senin yüzünü alıyor, tamam mı?
Arkadaşlar ben burada ölmeye çalışıyorum.
Anne beni kurtar diye video çekiyor. Sonra beni arıyorlar. Bu kadar para vermezsen çocuğunu öldürürüm. Oysa ki sen orada bile değilsin.
Derman gel.
İnsanlara karşı bunu kullanıp, anladın mı? Kimsin lan sen dedi. Çocuklarını kullanıp şey yapıyorlar. Niye böyle bir şey yapıyorsun? Dedim ki abi kontür kazanıyorum ya dedim. Sen Sonra annenin parasını alıyorlar. Çocuğun dedi söylesen dedi 500 kontürü yüklesen. Bir haftadır kamyon sesi geldi. Anamı geldiler.
Çok iyi ya.
Derman gel. Benim havada bir yerim. Derman.
Şey duydun mu hiç Erzurumlu Mehmet?
Bir şeyler anlatıyor. Krizlere girersin.
Allah.
He.
Derman, benim havada bir yerim var.
Yaptı ağzımda Filmi ben bulamıyorum filmi.
Derman, benim havada bir yerim var.
Hadi gel oğlum. Hatta yemek zamanı.
Ben şu anda aç değilim.
Anne galiba ben onu biliyorum.
Gel. Abi
Ben Samet biliyorum. Samet yüzüne onu bir şey koymuşlar. Dans eden birisine koymuşlar.
Ha, mesela tam tersi bir şey de koyabilirsin, anladın mı? Korkuyorum. Gönderme al. Bunu aklına götür.
Ben şu anda aç değilim.
Ne demek her şey? Ne zaman acıkırsın? Ortalama.
Bilmiyorum ki.
Çubuk krakerle karnınızı doyurdunuz mu ondan? Abur cubur yok bir daha.
Ben açım.
Yemek yemeyene abur cubur yok. Abur cubur beslenmek gibi saçmalık.
Sen nereden buldun Haktan bunları?
Kasıldım yıllarca. Oo. Size kıyamam ya.
Annem sence niye hep sabah?
Yok, az önce geceydi. Bakarım seni bak. Noob. Umarım yanarak görmem. Ekmek. Aa, altın kılıcım oldu. Arbalet. Ok yerine arbalet artık. Arkadaşlar arbaletim doldu.
Arkadaşlar bu arada çocuklar en sigma olanlardır. Çünkü çocuklar evlenemez. O yüzden en sigmalar çocuklar.
Onu ben onu sana öğrettim.
Oy ben sana kıyamam.
Arkadaşlar Almanya'da Almanlar yaşıyorsa Sakarya'da Sakarlar mı yaşıyor?
Evet.
Evet, evinizde köpek varsa melek gelmiyormuş. Azrail de köpek. Yani Azrail de melek.
Ay,
Evinizde köpek varsa melek gelmiyor. Melek gelmiyormuş.
oğlum bak bir tane YouTuber'dan çaldın benim videomu koyma.
Azrail de melek. Azrail de melek. Ölümsüz oluruz.
Ya senin yüzünden aklım. Lan taktik bulmuş. Benim iksirim de vardı ya. Derman ben iksir yaptım bak anında iyi sağlık. Cadıdan düşürdüm.
Ben senin videon bitince sana acayip önemli bir şey söyleyeceğim.
Şimdi söyle.
Hayır, takipçiler duyar. Takipçilerin duymaması gereken bir şey.
Dur. Arkadaşlar buraya geliyorum.
Yapay zekayla.
Tamam
İşte
arkadaşlar devam ediyoruz.
haberin var değil mi?
Var. Arkadaşlar boş verin. Çok da önemli bir şey değil zaten. Derman şapırdatma.
Lan düşüyorum.
Derman. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Nether'a gideceğim. Bu arada Nether'a bir golem içirmek mümkün.
Yok. PlayStation'ıma düşüyordum ya.
Sen videosunu alalım kısmında değil misin? Anlayamadım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben burada yol yaptım derken ölüyordum.
Bize tek
Arkadaşlar Minecraft hızlı oynuyorum. Telefondan oynuyorum. Ben bunların etini almıyorum. Çünkü haram düşüyor.
Haktan sana bir şey soracağım ama
Ne?
sen beni niye eskiden satıyordun?
Satmıyordum ki. He.
Hatta bakmıyordun. Diyordun Eda ile oynuyorum.
O eski. Ey haram geldi. İstemiyorum.
Sen hatta demiştin ki bak ben de yeni arkadaş buldum demiştin.
Herkes birbirine saldırıyor.
Kayıt biliyorsun değil mi?
Evet. Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar öldüm.
Haktan dinle, sana önemli bir şey söyleyeceğim, gel.
Arkadaşlar bir <laughs> yani.
Aynen sen demek ki çok şeyli bir yapar. Bak düşün kahvaltı yapmadım düşün yani. Türkiye'den de yemedim.
Yani yıkıyorlardı.
Arkadaşlar geldim. Oha ne ara geç oldu. Ben minnoş. Minnoş burada. Ben arbalet lapisim yok ya. Lapisim.
Buradan bir şey açıyorlar böyle oradan kaç abone olduğumuza bakıyoruz ya, bildirimleri açar mısın?
Ya nerede abone oğlum? Daha kimse olmuş. Birilerini izliyor.
Birileri abone.
El ablan olmuş.
Biz kendimize abone olduk.
Ablan olmuş. El ablan olmuş. İsminizi ne koydunuz?
Ne?
İsim ne?
İşte neyse. Aha. Benimki Derman Dağbaşı.
Benimkisi Haktan Ali.
Benim de abone olalım. Biz de abone yapalım. Neden? Abone olmuşsunuz.
Okullar açılın. Ben yarın arkadaşlarımla denize gideceğim. Onları kanalımın adını söyleyeceğim. Hadi abone yapacağım.
Sen bana aç kanal benden de.
Dayı dur sana açayım. Roblox'ta gemi yapmacada oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Ama bu Aslan'ınki.
Seninki nerede? Hani bak çocuklar yazıyor çıkıyor hemen yazıyor. Söyle bakayım.
Roblox gemi yapmacada oyunu bitirmeye çalışıyoruz.
Ya çıkar kendine. Çıkar bak ha. Çık bakayım.
Ne?
Çıkart hadi çıkart.
Roblox'ta gemi yapmacada. Alper neydi senin videonun adı?
Seninki ne Derman?
Ya
Ne?
Kanalın adı ne?
Benim mi?
Seninki ne? Kanalını göster.
Benimki Roblox'ta düğmeye basma oynuyoruz.
Hadi aç bul. Aa.
arkadaşlar kapatıyorum. Bay bay.